Motosikletlerde katalizör kapatmanın veya bu şekilde yapmanın hiç kimseye hiçbir şekilde faydası yoktur, olmaz da. Performans için burayı, bu hortumu buradan söküp burayı şuradan kestirip kaynattırıyorlar. Daha performanslı olması için. Bu motora performans kazandırmaz. Aksine daha bir zayıflatır motoru. Bu motorun bu katalizör hortumu patlamış. Bu parçasıyla değişecek. Yanmaz, yapı-, yapışmaz bir hortum olacak. Çünkü buradan egzoz gazı geliyor. Çok aşırı sıcak. Burada motorun yanma odasından yüzde otuz egzoz gazı burada görmüş olduğunuz katalizöre gelir. Katalizörden tekrar buradaki hortumdan bakın dolanıyor. Arka taraftan geçiyor. Buradaki hava filtresinin içine giriyor. Hava filtresinden tekrardan o egzoz gazı yüzde otuz, buradan alınan yüzde otuz egzoz gazı burada tekrardan benzinle karıştırılıp yanma odasına gönderiliyor. Yanma odasında tekrardan egzozla dışarı. Yani bu buradan hem bir rahat hava çıkışı oluyor. Hem egzozdan hem buradan olmak şartıyla, yani çift egzoz gibi düşünün. Hem de yanmış yakıtın yüzde otuzunu tekrar kullanarak motora yakıt tasarrufu yapıyor. Bu motor için çok önemli bir parça. Aynı şekilde motorun bu kısmında bunu çok soranlar var. Bakın şu kısmında havalandırma hortumu var. Her motorda olur. Bu motorun içinde çalıştığında bir ufak, yani motorun durumuna göre, rektife durumuna göre, sağlamlık durumuna göre, eski yeni durumuna göre motorun içinde basınç olur, buhar olur, yağ dumanı gibi olur. Buradan bir baca gibi koymuşlar. O buhar, o basınç buradan, şurada yağ ve hava süzme filtresi var. Oradan tekrardan hava filtresinin içine gelir. Motorun içindeki basınç da yine aynı şekilde hava filtresinde tekrardan benzinle karışıp yanma odasına gönderilir. Bunlar motor için çok önemli ve yakıt tasarrufu sağlayacak güzel parçalardır. Bunu, şu hortumu patlayanlar oluyor buradaki. Buradan diyor sürekli duman geliyor. Bunun çözümü nedir? Bunun çözümü buradaki hortumu yerine geri takmaktır. Veya bunu diyor kapatayım. Kapatmayın. Silikonla kapatanlar falan var. Kapatmayın. Burada yoksa motorun basıncı daha fazla artar. Daha fazla yakıt yakmaya ve daha fazla ısınmaya neden olur. Bu parçayı arızası olduğu zaman bu hortumu değiştirin.
Bu katalizörü de kesinlikle ve kesinlikle buradan kestirip de burayı kaynattırıp burayı kapattırmayın. Hortumu patladıysa değiştirin. Bu size yakıt ve performans zaten kazandırıyor. Önce bu kısmı takıyoruz. Sonrasında ise şu kısmı. İşlem bu kadar. Normal hortum olur mu diye sorarsanız kesinlikle olmaz. Yanmaz, yapışmaz hortum olacak buraya. Çünkü burada çok aşırı bir ısı, hararet söz konusu. Buradaki hortumu eritir, buradan direkt patlatır. Yanmaz, yapışmaz hortum olması şarttır. Tekrar şu şekilde bahsedeyim. Bu C G motor katalizörü, şu gördüğünüz parça. Buradan egzoz gazının yüzde otuzu bu parçaya geliyor. Burada basınç motorun basıncına göre ayarlanıyor. Burada arka tarafta tekrar hortumu var. Oradan egzoz gazı tekrardan hava filtresine geliyor. Hava filtresinden karbüratörde benzinle karışıp yanma odasına, yanma odasından tekrardan egzozdan çıkıp gidiyor. Bu şekilde yakıt tasarrufu sağlıyor bu. Şu gördüğünüz parça. Aynı zamanda hani iki egzoz gibi düşünün motorda, hem bu egzoz hem bu egzoz olmak üzere motor daha rahat çalışmış oluyor. İçindeki yanmış gazı, egzoz dumanını daha rahat atmış oluyor. Yani bu motora hem yakıt tasarrufu hem performans sağlamış oluyor zaten. İkinci olarak şunu yine bahsedeyim. Hani bu hortum ne işe yarıyor, ne işe yarıyor diye. Motor çalıştığı zaman motorun içinde, yani sıfır motorda olsa, eski motorda olsa her motorda basınç olur. Yani sıfır motorda, motorlarda az, eski motorlarda daha çok olur. Bu şanzıman bölümünün, balata bölümünün içindeki duman, basınç dumanı. Buradan şurada yağ ve hava süzme filtresi var. Şu gördüğünüz filtre. Buradan yağı süzerek buharı, o sıcak havayı tekrar hava filtresine verir. Hava filtresinden karbüratörde benzinle karışır. Yanma odasına, oradan yanıp işte bu sistem devam eder. Bu hortum çatladı diyorlar, koptu diyorlar veya yok diyorlar, oradan sürekli duman atan diyen arkadaşlar var.
Bu hortumu bulun motosiklet tamircilerinde veya parçacılarında, yerine takın. Bu çok önemli bir parça. Bu motorun serin kalmasını ve rahat çalışmasını sağlar. Burayı silikonla falan kapatayım diyenler var. Yani yapıştırıcıyla falan. Öyle bir şey yaptığınızda bu motor içinde sürekli basınç birike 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 şu kısımlardan şu kısımlardan conta olan kısımlardan yağ kaçırır. Terleme yaptırır. Yağ kaçağı olur. Ve motorun ömrü az olur. Zamanla motor yani aşırı ısınmadan dolayı, içindeki basınç sıkışmasından dolayı motor yaptırmak zorunda kalırsınız. Yani bu iki hortum deyip de geçmeyin. Bunlar önemli parçalar. Bakın burada tam karbüratörün manifold motorla manifold bölmesinin arasında burada tekrar bir hortum çıkışı var. İnce. O hortum çıkışı katalizörün bu valfine geliyor. Burada motor sürekli basınç ölçümü yapıp ve basınç ayarı yapıp buradaki egzoz gazını ona göre ayarlıyor. Yani motor aslında çok sistematik bir şekilde çalışıyor. Burayı kapattırıp da performans bekleyen arkadaşlar öyle bir şey ummasın. Aşırı yakıt yakıp motoru ısındırmaktan başka bir çözüm, bir şeyi yok yani, bir faydası yok. Fayda da denmez yani ona. Aşırı yakıt ve aşırı ısınma. Bunu, bunu yapan mühendis olsun, fabrika olsun boşuna yapmamış buraya. Yani orijinalliğini bozmamaya çalışın motorun.